Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen Among Us'u oynayalım ama Among Us'u oynamadan önce size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben size dünkü videomda kutu açılımında arkadaşlar eğer altı like gelirse dünkü videoma demiştim. Ee, siz sizlere Among Us çekeceğim demiştim ama siz ne yaptınız? Siz kralsınız. sekiz sekiz like geldi. Çok teşekkür ederim. Hemen odaya girelim. Bir tane oda. Evet, girdik bir tane odaya. Hemen turuncu rengimiz olsun olsun. Sıkıntı değil. Hemen başlayalım. Hmm, tamam. Niye başlamıyor? Arkadaşlar bir de hani böyle kişiler var ya, başlatmıyorlar. Onlara da sinir oluyorum. Çıkıyorum. Normal haritaya girdik. Evet, hadi başlat. Hemen başlıyor. Ama hemen şuradan renk seçebilir miyim? Tamam, yeşil seçtim. Okey. Evet. Kaç dakika olmuş? Bir dakika on iki saniye olsun. Güzel. İnşallah katil oluruz. Hayır, insan olduk ya. Neyse. Bilmiyorum. Hemen katil bulabilir miyiz? <laughs> Çok merak ediyorum. Lime bir left game oldu yani, çıktı diyor oyundan. Evet. Oynayalım. Imposter beni kesme bak. Senden de şüpheleniyorum. Ben <laughs> yani herkesten şüpheleniyorum. Diyeyim. Evet. Bakalım burada adam yok. Kimse ölmemiş yani burada. İşte benzin görevi vardı benim. Hemen ya da yapmayayım ya. Sıkıcı olur. Öyle. Bakalım elektrik odasında kimse kesilmemiş. Güzel. Raport vermeyeceğiz o zaman. Aha, biri var. Nin Ninja Skov. Tamam. Biri raport verdi. Evet. Yine e, yeşille e, yeşille <laughs> şey ölmüş. Neydi? Beyaz. Evet. Bakalım ne yazıyor yazışmalarda. Purple esiyor. Tamam. Okey diyelim. Okey. <clears throat> Hemen şunu açalım. Bakalım bakalım bak. Ya benden niye şüpheleniyorsunuz ya? Kesin ben hatırlayacağım bundan sonra. Yes, doğru kişiyi bulduk. Hemen bulduk yani, hızlı sürme, hızlı sürdü.
Evet. Başlıyor başlıyor. altı kişi olmaz ya. İnşallah impostor olurum. Değil. Impostor değilim. Evet. Arkadaşlar yirmi üç abone olduk. Çok teşekkürler. Siz de olun. Olmayan kişiler lütfen olsun abone. Lütfen. Yine mi oldu ya bu? Popcorn, popcorn mu ne? Yine olmuş ya. Of. Aha bak bak bak. Kilimi görüyor. Bir şey demiyor bak bak. Bir şey gör demiyor demiyor. Şimdi öteki adamlar ondan şüphelenmez mi? Oha. Gidiyorduk arkadaşlar, gördünüz mü bir yere? Evet. beş Türk Pro bak. Buna inşallah gelirim hadi. Neyse. Dönüyor bir şey de. İyi ki bunu görmedik. Batman, Batman. Evet geldik Batman'e. Evet hadi biraz hızlı başlayın ya lütfen. Diyelim biraz. Hadi altı dakika olmadan bir oynayalım ya. Hadi hadi hadi. Hiç kimse çıkmasın. Tamam güzel. Başlat abi. Kimsen başlat hadi. Bir, iki kişi daha gelsin. Tam başlıyor. Yes güzel güzel güzel. Tamam. Hadi inşallah ben olurum. Hadi hadi. Bakalım. Şşş diyor. Bir daha tıklayayım. Arkadaşlar geldik de. Ya abi ya. Bug'u görüyor musunuz? Nora. Hadi biraz hızlı hızlı hızlı. Bir katil olamadık ya. Allah. Mustafa Devri geldi. Türk müsün diyeyim. Şuraya. Ha, Türk. Ay. Mar mı yazmışım? Türk. Var mı? Neyse. Oyuna başladık zaten. Arkadaşlar altı dakika oldu. Of. Of of of. Olmadık.
Arkadaşlar ben pek uzun sevmiyorum da videoları. Hemen bakın. Purple, okey yazayım. Okey. Okey, okey, okey. Okey, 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 okey. Evet, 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 evet. Bakalım, bakalım, bakalım. Ya benden şüphelenmiyorsunuz. Heh, iyi. Şu Umge'yi benden şüpheleniyor sandım da. Eğer o değilse kesin green'dir ya. Aha doğru. Doğru, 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 doğru. Eğer arkadaşlar bir daha Among Us videosu gelmesi gelmesini istiyorsanız ne yapın söyleyeyim mi? on ya da dur sekiz like. sekiz like. Arkadaşlar <laughs> neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.